Hasan gel tamam. Çocuklar tamam değil. Elektrik olmasın ya. Olabilir. Yok açmayın ha. Allah Ekber.
Evet, içeride mahsur kaldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapının önünde zeytin ağacı var. Artı bir sürü palet. Karşıda yanımdaki komşumun, balıkçı arkadaşımın kamyonları devrilmiş vaziyettedir. Görürsünüz.
İnşallah birileri gelir beni buradan kurtarır çünkü kapıdan dışarı çıkamıyorum. Çatalköy Sanayi Bölgesi'nin geldiği hal budur şu anda. Lütfen birileri gelsin, bize ulaşsın, yardımcı olsun. Kapıdan dışarı çıkamıyorum. Mahsur kaldım. Ulaşmak isteyenler sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz otuz altı sıfır dokuz yetmiş dörtten ulaşsın, beni gelsin kurtarsın lütfen. Mahsurum çünkü. Evet arkadaşlar. Gerçekten Allah kimseye vermesin. Fabrikamın şu anki geldiği durum fırtınadan budur. Üretim yaptığım yerde tavan başıma çöktü. Allah acıdı, saniyelik, gerçekten saniyelik kurtardım burayı, canımı. Giden mal olsun. İnşallah kimseye de bir zarar ziyan gelmemiştir diye ümit ediyorum. Gerçekten durum çok kötü. Yetkililerin sorumsuzluğu da bu işin içindedir. İnşallah tez vakitte sektörümüze gerekenleri yaparlar diye ümit ediyorum. Gerçekten durum içler acısı. Tavan olduğu gibi çöktü. Üretilmiş dünya kadar fişeğim, ham maddem ziyan oldu. Arabamın durumunu bilmiyorum. Bıraktığım yerde durmaz çünkü. Camdan gördüğüm kadarıyla. Zarar gören herkese de